Hocam bugünden üçüncü kez merhaba.
Selam.
Bugün birazcık kalabalık bir idmanımız oldu. Bir kişi daha kalabalık. Selçuk arkadaşımızın da fikrinizi almak istediği bir konu var. Onunla devam edelim isterseniz bu bölümde.
Hocam selamlar. Olimpik okçulukla geleneksel okçuluğun ne gibi farkları var? Ben sizden belki yüzlerce kez duydum. Tanışma toplantımızda da uzun bir bölüm kapsıyor bu konu. Ben fikrimi söyleyeyim, ondan sonra sorumu yöneltmek istiyorum. Bir yarışmaya gidip yirmi metreye bir puta dikip bütün gün ona ok atmak bana geleneksel okçuluk gibi gelmiyor. Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi soruyu birazcık tasih edeyim müsaaden olursa. Olimpik okçuluk, geleneksel okçuluk karşılaştırması değil de modern spor okçuluğu ve geleneksel okçuluk karşılaştırması yapalım. Çünkü olimpik okçuluk deyince olimpiyatlara kabul edilen disiplinler ifade edilmiş oluyor. Mesela makaralı yay şu anda bilmiyorum olimpiyatlarda var mı? Yakın zaman öncesine kadar tartışılıyordu olimpiyatlara girsin girmesin. Dolayısıyla olimpik demeyelim de ona modern spor okçuluğu diyelim. Burada tabii geleneksel okçuluk nedir ya da spor okçuluğu nedir ya da spor nedir gibi şeyleri tanımlamak lazım ki aralarındaki farkları da anlayabilelim. Bir kere okçuluk ortaya çıkışı protein ihtiyacının karşılanması, sonra da savaş. Yani geleneksel okçuluk deyince bir kere bu av ve savaş amacıyla kullanılması var yay ve okun. Ondan sonra da ateşli silahların insan hayatına girmesiyle ki on dördüncü yüzyılda filan ilk top örnekleri var. bin üç yüz yirmilerde ok şeklinde mermi atan bir top illüstrasyonu bir İngiliz manuskriptinde görülüyor. bin dört yüz kırklarda Osmanlı ordusunda el topu denilebilen hafif ateşli silahlar yavaş yavaş var. Yani on beşinci yüzyıl ortalarında tüfeğe benzer bir şey var. Bu safhada yani ateşli silahlar ordulara girmeye başlayınca da okçuluk yavaş yavaş o zamanlar bir sportif kimlik kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla geleneksel okçuluk diye bugün incelediğimiz okçulukta o dönem sporlaşmış okçuluk formlarını da işin içine katmak lazım.
O sporlaşmış olan şeyler ne mesela hocam?
Mesela işte Selçuk'un biraz kinaye ile söylediği, ben de uyuz oluyorum ama belli bir mesafeye putayı koyup patküt patküt atmak, ama normalde de öyle yapılıyor.
Normalde nasıl yapılıyor?
Ama yüz altmış beş metreye konuyor puta. Aslında modern spor okçuluğu gelişmeye başlamadan önce Türk kültüründeki geleneksel okçulukta belli bir mesafeye putayı koyup atmak. Ama bugünkü gibi altmış metre doksan metre değil, yüz altmış beş metreden atıyorlar adamlar.
Biraz
Bence şöyle bir ayrım yapalım. Bir kere spor nedir? Spor kelimesinin kökeniyle ilgili de bayağı konuşuluyor, yazılıyor, çiziliyor. Tabii spor bilimciler bu konuda kalem oynatıyor. Ben bildiğim kadarını söyleyeyim ama bu deporta'dan geldiği, desporta ve spor falan diye değiştiği düşünülüyor. Port liman demek. Ticaretin büyük oranda deniz yoluyla yapıldığı, bizim Levant Havzası özellikle öyle biliyorsunuz, Akdeniz ve uzun gemi yolculuklarından sonra denizcilerin limanlara gelip dinlendiği dönemler var. Mal boşaltılıyor, o mal satışa çıkıyor. Gemiciler de genellikle gelir gelmez içki içmeye gidiyorlar. Yani tarih boyunca bu böyle olmuş. Onun için bütün liman kentleri zengin, e, renkli bir e, hayat sunuyor. Tabii o temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra geminin tekrar yüklenmesi, belki bakım onarımının yapılması için filan bir müddet limanda kalıyor. İşte o dönemde boş zaman uğraşı. Yani bugün recreational activity dedikleri boş zaman uğraşı olarak boks yapıyorlar, okçuluk yapıyorlar. Mesela batılı okçuluk ekollerinde popinjay dedikleri uzun bir direğin ucuna takılmış tahta kuşlara atış falan buradan geliyor olabilir diyenler var. Çünkü gemi direkleri var ve adam limanda, limanlarda bugünkü kadar büyük limanlar değil, çok insan ve hayvan hareketi var. Ama geminin direğini istediği gibi kullanır adam. Direğin ucuna bir tane tahta kuş koyup atıyor falan.
Bizdeki kabak atışı dediğimiz
Benzer bir şey ama kabak atışında tabii dört nala giden bir atla atılıyor. Çok az minyatürde yaya okçuların kabağı atışını da gösteren tasvirler var. Ama Popinjay İngiliz ve Fransız okçuluğunda bugün hala var. Böyle bir şey ve bunun da limanlarda zaman geçirilirken yapılan şeyler olduğu düşünüyor. Dolayısıyla burada spor boş zaman uğraşı. Yani boş zamanınızı değerlendirirken eğleneceğiniz ve tabii fiziksel olarak da sizi formda tutacak. Yani bir denizci için bu daha da önemli. Adam çünkü o dönemin şartlarında gemicilik bayağı fiziksel kuvvet gerektiren bir şey. Oturup devamlı işte Karayip Korsanları havası yaratarak söyleyeyim, rom içip kafa bularak geçirmiyor. Aynı zamanda fiziksel olarak da kendisini aktif tutacak işler yapıyor. Spor da bir boş zaman uğraşı. Yani bir savaş ya da av provası olmaktan ziyade eğlenme amacı. Böyle olunca da savaş sanatı kimliğinden uzaklaşmaya başlıyor bu disiplinler. Şimdi modern atletizme bakın. Eski Yunan kökenlidir ve eski Yunan'da falanks denilen insanların kalkanlarını tutarak çok sıkı yan yana dizilim ile oluşturdukları saflarda savaşması söz konusuydu. Bu falanks sistemi içinde kalkan duvarının arkasından mızrak ve kısa kılıçlarla düşmanı yaralamaya çalışıyorlardı ve iki falanks duvarı birbirine yapışıp birbirlerini iterek savaşıyorlardı. E, ve tabii atletizm disiplinlerine bakarsanız gülle atma, disk atma, cirit atma, koşma, uzun atlama vesaire bunlar o falanks için gerekli fiziksel beceriyi kazanmak, korumak, geliştirmek için ortaya çıkmış savaş disiplinleriydi. Ama hem amacı zaman içinde değişti hem de format değişti. Dolayısıyla çoğu spor dallarının aslında savaş disiplinlerinden veya savaş için savaşçıyı formda tutmaya yönelik egzersizlerden geldiğini biliyoruz. Mesela Mayalarda da basketbola benzeyen bir oyun oynanıyor. Yani var. Futbolun da kökeni, modern futbolu İngilizler icat ediyor ama ondan önce de ayak kullanarak bir topa vurmak suretiyle oynanan oyunlar bir sürü kültürde anlatılıyor. Şimdi bu bakımdan bakıldığında okçuluk geleneksel formları içinde de sporlaşmış zaten. Yani on beşinci yüzyıldan tamamen ortadan kalktığı yirminci yüzyıl başına kadar Türk kültüründe bahsediyorum. Yani bizde bin sekiz yüzlerin sonuna kadar var. Ama o süre içinde zaten sporlaşmış bir boş zaman uğraşı haline almış. Dolayısıyla biz geleneksel okçuluğu canlandırırken işin bu kısmını da göz ardı etmemeliyiz. Ama asıl sorunun sorulma amacını da bildiğim için ok ve yayın kullanıldığı binlerce yıllık süre içinde sporlaşmaya başladığı süre çok küçük bir yer tuttuğu için ne kadar yer tutuyor? İşte bizde on beşinci yüzyılda sporlaşmaya başlıyor. İngiltere'de on altıncı yüzyılda ve ben İngiltere'de de yayınlanan bir makalemde bunu ilk defa söyleyene kadar bütün literatürde sekizinci Henry döneminde on altıncı yüzyılda sekizinci Henry okçuluk kültürü kaybolmasın diye Roger Ascham diye bir adama kitap yazmasını emretti. Okçuluk bilgisini korumak amacıyla. Bir de kulüp kurulmasını emretti. Böyle anlatılıyordu. Sonra ben dedim ki birader güzel de sekizinci Henry'den yüz yıl önce bizde ok meydanları var. Ve ok meydanları savaş disiplini olmaya en uzak denebilecek menzil Okçuluğu üzerine ihtisaslaşmış okçuları bir araya topluyor. Dolayısıyla bunu yazdık çizdik. Yani Batı dünyasının kendine özgü bir ikiyüzlülüğü vardır ama kanıtıyla bir şey önüne koyduğunuz zaman da göz ardı edemezler. Bakın ben bunu diplomatlara da söyleyeyim. Yani eğer ulusal menfaatler için çalışacaksanız onların metoduyla onlarla savaşın. Yani adamlar yayınladılar bunu. Yani İngiliz okçularının gurur vesilelerinden biri bu. Spor okçuluğunun bir öyle değil. Osmanlı'da yüz yıl önce var. Sportif aktivite olarak var. Ama bizde on beşinci yüzyıl. Hadi Selçuklu'ya kadar ok meydanlarının izini sürebiliyorsunuz. on üçüncü yüzyıla gelin, on ikinci yüzyıla gelin. Peki ok ve yayın on beş ila elli bin yıl geriye dayandırılabilecek tarihi var. Bu süre içinde ne olarak kullanıldı bu? Bizim kendi tarihimizde de bin beş yüz yıllık aynı savaş kültürü içinde İskitleri falan da içine alırsanız çok daha geriye giden bir savaş kültürü var. O zaman geleneksel okçuluk, geleneksel yayın bu uzun tarihi boyunca nasıl kullanıldığı göz önüne alınarak tanımlanmalı, şekillendirilmeli ve canlandırılmalı. Dolayısıyla bir savaş aleti ve bir av aleti olarak nasıl kullanılıyordu? Yani altmış metreye, seksen metreye, yüz altmış beş metreye putayı atıp çat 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 ok atmanın bugünkü bambaşka bir daldan evrimleşmiş modern spor okçuluğundan bir farkı yok. Yani beyaz pantolon giyip havalı güneş gözlükleri takıp ok atmakla şalvar, kafana sarık, parmağına zihkir takarak ok atmak mı fark ettiriyor ikisini yani? Tabii ki değil. Yani bir silah olarak yay nasıl kullanılıyordu? Bu adamlar hareket halinde atıyorlardı. Hareket halindeki hedefe atıyorlardı. Çok hızlı üst üste atış yapıyorlar. Yani savaş şartlarının gerektirdiği ne var idiyse yay ve ok ve bunun kullanımı o şartlar ve gereksinimler doğrultusunda gelişti. İşte geleneksel okçuluğu böyle bir geniş yelpaze içinde görmek, tanımlamak ve yeniden canlandırmak gerekir.
O zaman geleneğe göre yapılan spor anlamında bir geleneksel okçuluk şu anda yapılamıyor diyebilir miyiz?
Şimdi geleneksel lafı da çok suistimal edilen bir laf. Biz bu işe ilk başladığımızda iki bin beş iki bin altılarda filan Türk Geleneksel Sporları Federasyonu'na filan girelim dedik. O zamanlar federasyonun başında böyle bakkal mı öyle bir adam vardı. Ben bunu aradım. Adam bana telefonda Erzurum'da mı bir yerlerde geleneksel kar voleybolu başlattık dedi. Voleybol da diyemiyordu adam. Bana onu anlattı. Şimdi geleneksel kiraz şenlikleri, geleneksel yoğurt şenlikleri gibi geleneksel olmaz yani. İkinci geleneksel kiraz şenliği gibi geleneksel okçuluk olmaz.
Şenliği var mesela.
Onun için birazcık saygı duymaları gerekir. Eğer bu okçulukla uğraşanlar bunun arkasındaki kültüre bir sempati duyuyorlarsa önce saygı duyarak başlasınlar. Yani ikinci geleneksel kar voleyboluyla özür dilerim ama sadece bizim Türk adıyla tarih sahnesi çıkmamızdan beri bin beş yüz yıldır olan Türk okçuluğu aynı kefeye konamaz. O zaman adamlarla aynı dili konuşmadığımız anlaşıldığı için de biz de oradan gitmedik yani.
Ama veri şartlarda da şu anda o puta atışlarını yapabilecek ne saha var ne sporcu var benim gördüğüm kadarıyla. Belki var da yani. Veya bir menzil atışı.
Şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yavaş yavaş öyle sporcular yetişiyor. Bugün modern malzemeden yapılmış geleneksel yaylarla beş yüz metreleri falan gördü insanlar. Ama bu konuda da metot eksikliği ya da yanlışlığı olduğunu gösteren çok kesin deliller var. Mesela Adam Karpoviç çok iyi dostumuzdur biliyorsunuz. Adam geldi bir tane Fetih Kupası'na katıldı. Kaç metre atmıştı hatırlıyor musunuz? Kompozit yayla siper beş yüz sekiz metreyi attı herif altmış yaşında.
beş yüz sekiz. Ve e, katıldığı tek yarışmaydı.
Evet, daha önce hiç yarışmamış. Geldi ama ben nasıl antrenman yaptığını biliyorum. Burada anlatacak değilim. altmış yaşında bir adam geldi çat diye beş yüz sekiz metresini attı geldi. Demek ki bu böyle hamasi havalar çalarak olmuyor. Yani Mötley Crüe kıyafetleri giyerek, mehter çalarak haydi bakalım yürü gitsin ne olmuyormuş demek ki yani. İşte onun için soğukkanlı, sistematik, akla dayalı bir yaklaşımın olması gerektiğinin altını çizmeye çalışmamız bundan.
Yani sanki bunu yaparken birazcık hamasetten uzak durup birazcık okursak çok daha verimli işler çıkabilirmiş gibi geliyor bana ama.
Yani hamaset kelimesi çok kötü bir şey ifade etmiyor.
Doğru anlamını söyleyelim. Gerçi altyazı olarak da koyarız ama kahramanlıkla ilgili.
Kahramanlıkla ilgili demek hamaset. Yani yabancı dillerdeki epik kelimesi hamasetin karşılığı. E, epik tiyatro var, epik şiir var, epik ya da hamasi kötü bir şey değil. Ama altını boş bırakırsanız abuk sabuk bir kabadayılığa dönüşür. Ha şimdi son yirmi yıldır orada prim yapıyor da Türkiye'de. Normalde aklı başındaki adamın gözünde kabadayılık prim yapmaz yani. Arkası doluysa yapar. Eski mahalle kabadayıları gibi. Mahallenin namusunu bilmem nesini koruyor. Cesur herifler. Bu yapar. Ama o, ota bota havlayan bir kabadayı yapmaz.
Da var on tane leşi.
Şimdi buradaki hamasi havayı böyle mi çalacaksın, böyle mi çalacaksın? Arkası dolu mu olacak, boş mu? Ona bakar iş.
Teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.